Günaydın. Ponçuk günaydın. Ponçuk günaydın. Günaydın annem. Günaydın annem. Bak, bak, bak teyzesine bak. Ponçuk. Ponçuk günaydın annem. Ay sabah bu ne masumiyetlik çocuğu. Ponçukum. Ponçukum annem. Günaydın çocuğum. Ver pati ver. Pati ver. Pati ver. Ver pati. Bak bu hiç bana da yüz vermiyor. <laughs> Ponçuk günaydın. Patini ver. Ne oluyor kurul toplanmış burada sabah sabah? Şadiyem. Ne olmuş kurul toplanmış burada? Günaydın, günaydın. Bak hiç bana yüz vermiyor. Şu göbüşe bak, şu göbüşe ver pati, ver, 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 ver annem, ver, ver, ver. Versin patisini. Günaydın, pati ver. Bir sabah selamı verelim. Bak hiç yüz vermiyoruz.